Hayırlı günler herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza kekstra tarifi ile geldim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak abone olabilir, videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz diyerek hemen tarifime geçiyorum. Bu şekilde bir kek kalıbı kullanıyorum. Kalıbımı yağladım. Tereyağı ile buzdolabına kaldırıyorum. Kek harcı için genişçe bir kasenin içerisine 3 yumurta, 1 çay bardağı şeker alarak mikserle yaklaşık 3-4 dakika boyunca yumurtalar beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı sütü de ilave ederek mikseri çalıştırmadan karıştırıyorum. Bu arada çay bardağı ölçüm 100 ml, su bardağı ölçüm de 200 ml. 1,5 su bardağı unu da ilave ederek üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyayı ekliyorum ve mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum ki etrafa sıçramasın. Sonra da mikserimi çalıştırarak bütün malzemeler karışıncaya kadar çırpıyorum. Spatula ile etrafını şöyle bir toparlayarak buzdolabından çıkarmış olduğum kalıbımın içerisine harcımı döküyorum. Kekimin ortası çok kabarmasın diye ortasını şöyle bir kenarlara alarak tezgaha 1-2 vuruyorum ki hava kabarcıkları tamamen yok olsun. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderiyorum. Kek pişerken ben de muhallebisini hazırlıyorum. Muhallebisi için tencereye 1 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı da nişastayı ekliyorum. Dolu dolu olacak şekilde 500 ml sütten biraz alarak malzemeler pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Ve sütümün devamını ekleyerek ocakta sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Kaynayıp göz göz olduktan sonra birkaç dakika daha karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Ve ocağımın altını kapatarak bir tatlı kaşığı tereyağı, bir pakette vanilini ekleyerek tereyağı eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ve muhallebiyi soğumaya bırakıyorum. Ara ara da karıştırıyorum ki kabuk tutmasın. Bu arada kekim pişti gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde. Soğuyan muhallebiyi alıyorum. Üzerine bir paket krem şantiyi, toz krem şantiyi ilave ederek mikserle karıştırıyorum.
Bu arada biraz etrafa da sıçrattım. Spatula ile şöyle toparlayarak kremamı hazır etmiş oluyorum. Gerçekten çok güzel bir krema oldu arkadaşlar. Gerek görüntüsü gerek dokusu. Bu arada kekim soğudu. Gördüğünüz gibi elimle kalıba dokunabiliyorum. Bir iki şöyle yere vuruyorum ki rahat çıkartabileyim. Üzerine servis tabağımı alarak kalıbımı ters çeviriyorum ve dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Evet, sorunsuz bir şekilde kekimi çıkarttım ve yumuşacık oldu gördüğünüz gibi. Bir bıçak yardımı ile ortadan ikiye kesiyorum. Dikkatli bir şekilde kekimin parçasını alarak alt tabanına hazırlamış olduğum muhallebiyi tam ortasına döküyorum. Kenarlarına çok fazla yaymamaya dikkat ediyorum ki kekimden dışarı çıkmasın, taşmasın. O yüzden kenarları çok göndermeyin arkadaşlar muhallebiyi. Dikkatli bir şekilde kekimin üst tabanının üstüne ekliyorum. Ve kenarlarından çıkanları da şöyle tatlı kaşığıyla bir düzleyerek kekimi bir kenara alıyorum. Ben sosunu hazırlıyorum. Sosu için benim buzdolabımda vardı. İsterseniz dondurulmamış çilek de kullanabilirsiniz. Küçük bir sos tenceresinin içerisine bir çorba kasesi kadar dondurulmuş çilek kullanıyorum ben. Bir tatlı kaşığı da nişasta ilave ediyorum. Yarım çay bardağı şeker. Yarım çay bardağından biraz fazla da su ilave ettim arkadaşlar. Orada yarım çay bardağı gibi gözüküyor ama sonrasında ekledim. Ama bir çay bardağı değil ama. Yarım çay bardağından birazcık fazla. İlk etapta donmuş çilek olduğu için karıştırmak zor oldu ama sıcaklıktan dolayı eriyince karıştırmak rahatlaşıyor arkadaşlar. O yüzden gözünüz korkmasın. Karıştırarak koyulaşıp kıvam alıncaya kadar, kaynayıncaya kadar pişiriyorum ocakta. Ben pürüzsüz bir kıvam istediğim için bu aşamada blenderdan geçirdim. İsterseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Hatta dilerseniz dondurulmamış çilek de kullanabilirsiniz. Benim dolabımda olduğu için ben dondurulmuş çilek kullandım. Hatta daha basit bir şey söyleyebilirim. Hazır jöle de kullanabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde daha da pratik yapabilirsiniz. Ben kendim hazırlamak istedim. Dikkatli bir şekilde kekimin üzerine döküyorum. Yavaş yavaş döküyorum arkadaşlar, taşmasını istemediğim için. Evet, gördüğünüz gibi tamamen döktüm. Ve buzdolabında bir saat dinlendirdikten sonra servis ediyorum. Gerçekten çok güzel bir kek oluyor arkadaşlar. Pasta lezzetinde bir kek oluyor. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben burada videoma son veriyorum. Sonraki tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu tıklayarak haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.